Merhabalar efendim. Yeni bir programa geçtik. İlk programımızda Kafkas Şifası konusunu konuşmuştuk. Bugünkü programımızda Kafkasya'da uzun ömürün nedenleri ya da uzun yaşam formu olan ülkelerde bunun nedenleri nelerdir? Özellikle Japonya'yı söyleyebiliyoruz. Biliyorsunuz Japonya'da dünyada en çok 100 yaşının üzerine geçmiş insanın olduğu yer orası. Bunun nedeni nedir? Bu formun sebebi nedir? Tabii ki Japonya'daki bunun sebebi tabii ki sosyal hayat, sosyal devletin o forma düzgün bakması ve en önemli nedenlerden bir tanesi doğru beslenme ve sağlıklı uzun ömür yaşamak için de oksijen. Oksijeni her zaman için ön plana çıkartabiliriz. Biz bununla ilgili ne diyoruz? 900-800 metrelerin üzerindeki rakımlarda 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, 4000, 4500 metre rakıma kadar, 4000 metre rakıma kadar yaşayan insanlar yaşamakta, o bölgelerde yaşam formları kurmakta. Ben Kafkasya ve Dağıstan'la ilgili görüşeyim. Daha iyi olur insan bildiği yerler hakkında konuşmalı. Anadolu için de konuşabiliriz tabii ki. Şimdi Dağıstan'daki uzun yaşam formunun nedeni birincisi oksijen. Şöyle ki ben yüksek rakımlı dağlarda yaşayan insanlar için diyelim. Gene Azerbaycan için de aynı şeyi söyleyeyim. Azerbaycan'da mesela Lerik bölgesi var. O bölge gerçekten yüksek rakımlı bir bölgedir ve keza orada demir ağacı vardır. Demir ağacı çok sık bir ağaç. Böyle yağmur yağsa tabii ki aşağı geçiyor ama böyle normal ağır bir yağmur olmadığı süreç içerisinde altına yağmuru geçirmez. Kenarlarından akıtır, böyle aynen şemsiye gibi durur. Ve birçok özellikle kemik hastalıklarında kullanılmakta. Özellikle çocukların gelişiminde onun çocukken o formların ufak şıvgınlarını diyebiliriz. Onlar suyu içilmekte ya da banyosu yapılmakta. Bunları niye anlatıyorum ben? Böyle bir form var. Bu formun ana nedeni nedir? Şimdi birincisi yüksek rakımlar ve yüksek rakımdaki bulunan oksijen. Bunu birincisini koyduk kenara. İkincisi moral motivasyon tabii ki. Üç, doğal beslenmeden kastımız nedir? Hep diyoruz ya çıktığımız tüm televizyon programlarında. Pazar bize yeterlidir. Buradaki kastımız şu. Yani mevsiminde, siz mevsiminde yani bu biz kışın gittik. Kışın ne olabilir? Karnabahar olur. Beyaz lahana olur. Efendim ıspanak olur. Kabak olur. Ne varsa artık ne bulursanız pazarda onu yersiniz. Ama siz bu arz talep meselesi. Kışın ortasında Domates, salatalık yemek isteyebilirsiniz. Bu bir nefis meselesi. Yersiniz. Yani yemenizde size kimse yeme diyemez. Yani siz yemeseniz zaten oraya domates salatalık gelmez. Geldiğine göre demek alınıyor bunlar. Yani ama ne yapılıyordu geçmiş zamanda? Oralarda ne yapılıyor? Domatesi salça yapılıyor. Ne yapılıyor? Turşu yapılıyor. Ne yapılıyor? Peynir salamura yapılıyor. Ne yapılıyor? Kuru et yapılıyor. Ne yapılıyor? Pastırma yapılıyor veya farklı formlarda yiyecekler yapılıyor. Ya kurutuluyor ya da konserve. Yani eğer konserve imkanı olmayan yerlerde bu daha çok kurutuluyor. Çünkü hani her yerde düşün, o kadar yerde şişe, kavanoz, cam bulunamadığını kabul ediyoruz. Bulunmadığı takdirde her şeyi kurutmaya gidiyorlar veya saklamaya ikinci yöntem. Bu ekmek de dahil, lavaşlar halinde. Ne oluyor? Belki az bir şeyle besleniyorsunuz. Tarhana çorbası Anadolu'ya ait bir şey mesela. Bulgur pilavı orada gene karabaşak mesela Kafkasya'da ve Dağıstan'da ve Rusya'da çok kullanılmakta. Türkiye'de yavaş yavaş girmekte karabaşak olayı. Çok faydalı. Özellikle zayıflamak isteyen, yani karabaşak öyle bir şey ki hem vücudunuzu güçlü tutar, vücudunuzda da fazla bulunan yağlar, toksinleri atmada etkin rol oynar. Yani şu anlaşılmasın, karabaşak sadece zayıflamaya yarıyor. Hayır. Bağışıklığını da güçlendirmesine aynı şekilde faydası var. Yani nasıl kullanıyorsan bu sana öyle fayda sağlar. Doğal beslenmedeki kastımız bu. Orada kefir kullanılıyor. Yoğurt bol miktarda keza aynı şekilde kullanılmakta. Mevsiminde mesela böğürtlen çok seviliyor. Doğal olarak beslenilen bir şey zaten. Meyve türleri, mevsimde hangi meyve varsa o meyvenin tüketilmesi özellikle çocuklar için cevizin tüketilmesinde çok büyük fayda var. Malum içerisinde birçok değerli vitamin ve mineraller var. Zaten hayatımız vitamin ve mineraller üzerinden yürüyerek yukarı doğru çıkıyoruz. Bu yüzden dolayı her ne yapıyorsanız yapın. Ha, sağlıklıyken tabii yediğimiz yiyecekler vesaire vesaire, bunu yesen onu yemesen belki olabilir ama herhangi bir hastalık, herhangi bir alerji olduğu takdirde o zaman tıbbi tedavinize harfiyen riayet ediniz. Doktorunuzun tavsiyeleri alınız. Doğal beslenmeye çalışınız. Bu sayede başarılı sonuçlar almak mümkündür. Aslında bir şeyi test etmiyoruz. Test etsek belki test üzerinden konuşabilirdik. Konu şu anda yaşamakta olan formlar var. Dediğimiz gibi 90, 100, 110, 120, 135 yaşına kadar yaşayan formlar var. Bu formlar nasıl oluyor? İşte bunları anlatıyoruz. Yani işin aslı şu ki çok çeşitli bir beslenme yok. Daha az çeşitle ama daha faydalı. Yani turşu turşu, kuru fasulye, nohut, yani basit şeyler. Yeşil mercimek özellikle, yani özellikle trombositlerin yükselmesinde büyük fayda sağlıyor. Kekik keza Anadolu'da da birçok yerde de kullanılmakta. Bağışıklık sistemini güçlendirici etkin rol nane keza öyle. Sinirli yaprak, kara hindiba, altın otu özellikle neden altın otunu söylüyoruz? Özellikle kadın hastalıklarında mesane, rahim, yumurtalık gibi idrar yolları, sistit gibi hastalıkların geçilmesinde büyük fayda sağlar. Yoğurt suyu da keza böbrek ve mesane dediğimiz veya farklı idrar yolları enfeksiyonlarının giderilmesinde, ufak kistlerin giderilmesinde etkin rol oynar. Yani doğru beslenirken aslında vücudumuzdaki kötü huylu hücreler, virüsler, bakteriler, mantarların da giderilmesinde etkin rol oynar. Her ne olursa olsun hayatımızdan olmazsa olmaz çıkarmayacağımız şey kekik olmalı. Kekiği yemeklerinize koyun. Çay içiyorsunuz, siyah çay, onu da içine koyun. Yoğurt mu yiyeceksiniz? Üzerine dökün. Et yiyorsunuz. Ne yiyorsunuz? Damak tadınız. Kekiği en azından da günde 2-3 bardak içmeye riayet edin. Kadınlar da özellikle söylüyorum. Özellikle. Örnek 60 kiloluk bir bayan geceliğin yatarken yoğurt suyu. Yani bir hafta denesin, bir hafta içmesin ama o bir hafta onu temizler. 60 kiloluk bir kişi gece yatarken 2 su bardağı, sabahleyin 1 su bardağı yoğurt suyu içsin. Ne işe? Sistit, idrar yolları, özellikle yumurtalıklardaki bulunan kistler gibi birçok şeyler sayabiliriz. Bunların giderilmesinde etkin rol oynar. Tabii ki tıbbi tedavisi harfiyen riayet ediniz. Doktorunuzun dediğinden aksatmayınız ama bunlar da size bu konularla ilgili büyük destek verecektir. Hani belki her şey başındayken, birçok şeyken bunlar tertemiz yapar ama gelmiş 8-9 santime o tıbbi olarak mutlaka çözülüp daha sonra olmaması için bunlar denenmelidir. Çünkü konu zaman, zamanı düzgün kullanmak gerekiyor. Bu yüzden dolayı hayatımızdan kekiği çıkarmayın. Yoğurt suyunu sakın çıkarmayın. Tereyağı çıkarmayın. Yoğurdu zaten her zaman için söylüyoruz. Gene peynir suyu da var. Gene farklı aynı özelliklere sahip. Sinirli yaprak bir şekilde yani haftada ne bileyim bulabilir misiniz tazesini, yani kuru, çok daha çok kuru olarak bulunuyor çünkü. Bulmak olur ama doğal beslenin, mevsiminde ne varsa onlarla beslenin. Sizin hayatınızda, genetiğinizde bu yok. Yani sizin dedeniz o belki çok özel bir meyve ya da özel gıda vardır. Onu yemedi zaten de. Hani nefistir, isteyebilirsiniz, yersiniz. Ama bir tedavi içerikli olaraktan bunları denemeyin. Pazar mevsiminde size yeterlidir. Bunların üzerinden gitmeniz siz için çok daha faydalı olacaktır. Diyelim Rabbim tüm hastalarımıza acil deva verir inşallah. Sağlıklı olanlar da hasta olmamak için bu konulara riayet ediniz. Kafanıza takılan bir şey olursa sosyal medyadan mail, telefon, asistan arkadaşlar cevap veriyor tabii. Telefonlara ben bakacak halim yok. Hepsine arkadaşlar bakıyorlar. Cevap verirler ve mutlak surette de elinizden geldiği kadar yardımcı olacaklardır. Yarın görüşmek üzere. Saygı ve hürmetler efendim.